Çocuklar, kesirler testimizin üçüncü bölümünü atıyorum. Şimdi de. Evet. Şimdi şurada kalmıştım diğer e, şeyde, diğer videoda. Aşağıdaki şekillerin hangisinin yarısı boyanmıştır demiş. Dört parçaya ayırıp iki parça aldığında yarım oluyor. Bunların yan yana olması önemli değil. Videonun sonunda çeyrek olmuş e, dediğim yanlış da aslında. Yani iki çeyrek birleşip iki tane çeyrek çizmiş. İki çeyrek birleştiğinde ne olur? Yarım olur. Bakın iki parça aldığında yarımın, bu şeklin yarısını almış olur. Şekillerin yan yana olması, aldığı parçaların yan yana olması önemli değil. Burada bir parça aldıysa çeyrek almıştır. Burada iki parça aldıysa dört parçaya ayırıp iki parça aldıysa yarım olmuştur. Burada üç parça almış. Bu, bunu bilmiyoruz biz daha. O yüzden yarımı sorduğu için cevap bu. Yukarıdaki elmalar yarım elmalara ayrılırsa kaç yarım elmamız olur? Şimdi her elma, her bütün elma yarım, her bütün elmada iki yarım olduğu için beş kere iki on yarım var. Yukarıdaki karpuzlar kaç tane tam karpuz kesilerek elde edilmiş? Bakın. iki yarım, bir tam karpuz yapar. sekiz yarım, sekiz bölü iki, dört tam karpuz yapar. iki tam pasta kaç çeyrek pasta eder? dört. Oo, çok kötü çiziyor ya. dört kere iki sekiz. Çünkü dört, iki tane dört. Şimdi buraya geçelim. Yukarıdaki şeklin boyalı kısmını doğru ifade eden cümle. dört parçaya ayırmış, bir parçayı al, bir parçasını aldıysa bütünün dört eş parçasından biridir bu. Yani çeyrektir. Şekillerden hangisi dört eş parçaya yanlış ayrılmıştır? C şıkkı. Yarım ekmek kaç çeyrek ekmek eder? Bir yarımda iki tane çeyrek vardır çocuklar. Dikkat edin, yarım diyor. Pasta dört eşit parçaya ayrıldı. Cenk pastanın bir parçasını yediyse çeyreğini yedi çocuklar. Yukarıdaki çeyrek pastalar kaç yarım pasta eder? Yarım, yarım, yarım. üç çeyrek pasta, üç yarım pasta eder. Yukarıdaki ekmekler toplam kaç çeyrek ekmeğe eşittir? Bir ekmekte dört çeyrek varsa dört kere üç on iki eder.
Evet. Yukarıdaki modellenmiş olan işlem hangisidir demiş. Her birinde üç tane var. altı kere üç. sekiz kere dört otuz iki. dokuz kere üç yirmi yedi. Cevap A. Yukarıdaki işlemler doğruysa D, yanlışsa Y. altı kere beş otuz doğru. yedi kere üç yirmi bir doğru. dokuz kere dört otuz altı yanlış. Sınıfımızda on sıra var. Sıraların altısında ikişer öğrenci. Şuraya kadar yapalım. on sıranın altısını kullanmış. altı kere iki on iki çocuk oturmuş yani. Geriye on sıradan altısını kullandıysa dört sıra kalır. dört sıraya da üçerli oturtturmuş. üç kere dört yine on iki eder. Topladığımızda yirmi dört olur. Turgut her gün okulda üç T L harcıyor. üç, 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 beş tane üç. Bu doğru, bu da doğru, bu yanlış. sekiz ile neyi çarparsak sekiz olur? bir. dört ile neyi çarparsam sıfır olur? sıfır. O zaman cevap A. Tanesi beş T L olan kitaplardan sekiz tane. Bakın bir tanesi beş T L'ymiş. sekiz tane aldıysa beş kere sekiz kırk. elli lira verdiyse elliden kırk çıktı on. Buradan devam edelim. Hmm, ardışık çıkarma işlemi. Bu işlemlerde taktik on ikiyi alacaksın. Her seferinde kaç çıkarmış? dört. O zaman dörde bölmüş. on iki bölü dört. Yukarıdaki bölme işleminde bölüm kaçtır? Şurayı soruyor. üç kere beş, on beş. Kalemler kutuları eşit şekilde bölüştürüldü. Kaç kalem var? iki, dört, altı, sekiz. Kaç kutu var? dört. sekiz bölü dört. altı kere iki, on iki. Bölme işareti var bakın. on ikiyi üçe böldü. dört. Mağazadan üç tane bardak alan, üç tane bardak alan Merve on sekiz lira ödemiş. Bardakların her biri aynı fiyat olduğu için on sekizi üçe bölersem bir tane bardağın fiyatını bulurum. O da altı eder. on sekiz bölü üç yapacaksınız. Bu işlemleri böyle yapmadıysanız tekrar testinizi açıyorsunuz. İşlem yaparak buluyorsunuz. Yukarıdaki şekilde boyalı kısım hangisidir? dört parçayı ayırmış. Evet ama hepsini boyadığı için bu tamdır. Yani bütündür.
Yukarıdaki ifadede noktalı yere hangisi gelmelidir? dört bütün kaç yarım eder? Bir bütünde iki yarım varsa dört kere iki sekiz yarım eder. dört kere iki sekiz. Ödevlerinizde bunu böyle yapmadığınızı biliyorum. Testlerinizi tekrar açıp pazar günü ben ödev verene kadar bunları tekrar yapıyorsunuz. Evet, bu kadar. Çocuklar, videolarımı tekrar tekrar izleyin. İşlem yaparak bu testleri tekrar çözün. Lütfen söylediklerimi yapın. Yoksa e, bir gelişme kaydedemezsiniz. Yani bir, bir kere video izleyip bir kere test çözdünüz diye o konuyu anladınız diye bir şey yok. Çünkü ben derste bir konuyu en az on kere anlatıyorum ve hala <coughs> pardon hala e, yapamadığınız sorular oluyor. O yüzden videoları birkaç kere izleyip testleri şu anda benim çözdüğüm gibi tekrar çözmenizi istiyorum.